Fenerbahçe'de süredir konuşulan sponsorlukların durumu camianın paralı isimlerinin el sıkışmasıyla stratejik bir işbirliğine dönüştü. Eski başkan Ali Koç geçmişteki sert söylemlerinin aksine, kulübün geleceği için ortak payda noktasında buluşmayı kabul etti. Geçtiğimiz dönemlerde, başkanlığa devam etmezsem sponsorlukları çekerim, çıkışı hatırlanan Ali Koç, kulübün menfaatleri doğrultusunda geri adım attı. Gelinen noktada Koç, Otokoç devam etsin, ben de ayrıca sponsor olayım, diyerek desteğini artırma kararı aldı. Bu hamle Koç'un camiaya olan aidiyetinin ve finansal desteğinin sürdüğünün göstergesi olarak yorumlandı. Saadettin Saran'ın başkanlığında kulüp üzerindeki tek kaynak baskısı kırıldı. Saran ve ekibinin oluşturduğu finansal süreçte kulüp, Ali Koç'a muhtaç olmaktan çıktı. Alternatif kaynaklar yaratmayı başardı. Bu durum, kulübün pazarlık masasında elini güçlendirdi. Sponsorlar arasında sağlıklı bir rekabetin ortamı oluştu. Ocak ayından itibaren formaya geçmesi beklenen Ülker, son dakika gelişmesiyle yerini Otokoç'a bıraktı. Otokoç, Ülker'in sunduğu teklifin üzerine 3 milyon euro daha fazla vererek futbol takımının göğüs sponsoru olmaya devam edecek. Forma yarışından çekilen Ülker, önümüzdeki sezondan itibaren gücünü tamamen basketbol şubesine kaydıracak. Basketbol takımının ana sponsoru olması beklenen Ülker'in, bu branşta iddialı bir bütçe ile takım oluşturacağı iddia ediliyor.